A eşit 4 bölü karekök 5 artı 1 çarpı 4. dereceden kök 5 artı 1 çarpı 8. dereceden kök 5 artı 1 olmak üzere A artı 1 üzeri 16 ifadesinin eşiti kaçtır? Yine öğrencim bana atmış olduğu sorunun çözümünü sizlerle de paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdi burada düşünmemiz gereken ikinci dereceden var, dördüncü dereceden var, 8. dereceden var. Şu 8. dereceyi arkadaşlar dikkate alırsak bakın şu şekilde 5 eksilisiyle çarparsak paydayı iki kare farkı oluşur. O zaman bunu paydayı çarpıyorsak payı da çarpmamız gerekiyor. Şu payı şu anda beklemeye alalım. Şu payda kısmını bir halledelim. En son paya bakalım. Şimdi şununla şuna bakarsak bakın şu kısmı. Ne gelir buradan? 2, bakın artı ve eksi. 2 kare farkı değil mi? Yani şu ifade 8. dereceden kök 5'in karesi eksi 1'in karesi değil mi? Bunun karesini aldığınızda ne gelir? 4. dereceden kök 5 eksi 1. Sonra şu ifade bakın paydayı yapıyoruz. Şu paydayı çözümlüyoruz. Kök 5 artı 1 çarpı 4. dereceden kök 5 artı 1. Şunun sonucu ne geldi? 4. dereceden kök 5 eksi 1 geldi. Şu yine aynı şekilde şu ikisi iki kare farkı değil mi arkadaşlar? A artı B, A eksi B olarak düşündüğümüzde. Yani birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Ne gelir buradan? Bunun karesini alırsak kök 5, dördüncü dereceden kök 5'in karesini aldığımızda karekök 5 eksi 1 gelmiş olur. Yani şu ifade neye eşit olmuş olur en son hali? Kök 5 artı 1 çarpı kök 5 eksi 1 eşit olmaz mı gençler? Peki buradan iki kare farkı yine bu ne olacak? Kök 5'in karesi eksi 1'in karesi 5 eksi 1. Sonucumuz ne geliyor? 4. Payda kısmını bulduk. Şimdi payda kısmını bulduğumuza göre biz burada yazarsak arkadaşlar A eşittir 4 çarpı kök 5 eksi 1 bölü şunu ne elde ettik biz payda kısmını en sade hali 4. 4'ler birbirini götürür. A'mız neymiş demek ki? 8. dereceden kök 5 eksi 1'miş. A artı 1 üzeri 16'yı sormuyor mu bize? Yerine yazarsak 8. dereceden kök 5 eksi 1 artı 1. 16. kuvveti. Birler birbirini götürür. Bu ne demektir? 5 üzeri 1 bölü 8'dir aslında. Şu ifade. Bunun 16. kuvveti. Ne gelir buradan? 5 üzeri 16 bölü 8. Yani 5'in karesi. Yani sonucumuz nedir arkadaşlar? 25. Cevap şıkkımız ne oluyor? Bursa.